Tekiş'in sır meselesine dokunması hiç iyi olmadı. Melikşah'ın saltanatını yıkmak için meselenin üzerine gidecektir.
Bu işin kapanmasına imkan yoktur Hacı. Feci bir taht savaşına hazırlıklı olmak gerek. İşin sonunda ya Melikşah kardeş katli yapacaktır ya da Tekiş Melikşah'ın tahtını devirecektir.
Melikşah'ın sır küpleri Nizamül Mülk ve Ömer Hayyam. Selam olsun size.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Köşelerde fısıldaşırsınız. Yine herkesten gizlenen bir sır mı vardır?
Bizde ancak devlet meselelerinin sırrı olur. Ona da rütbesi yeten vakıf olur.
Devlet sırrına vakıf olmak Hayyam'a kaldıysa yazık bu devlete. O ya gökyüzüne bakar mest olur, ya rubayı okur divane olur. Oldu olacak. Sultan Melikşah bundan sonra fermanlarını beyitlerle yollasın.
Ben gökyüzüne bakar, kainatın sırlarını ve kendimi görürüm. Kendini bilmeyen anlamaz. Rubailere hisleri neşrederim. Ruhu hislere değil, hırslara esir olanlar anlamaz. Nice cevherler çamur içinde görünür. Arif olan çamuru değil, cevheri görür. Eğer çamuru gören göz varsa, onun gözünü çirkef kapladığındandır.
Sırları açmaya rütbe değil, ehil bir anahtar kafidir Nizamül Mülk. Yeter ki kilide giden yolu iyi bil. O vakit bütün kilitler açılır, sırlar çözülür. Bu arada şu Sencer belli ki senden imtiyazlı. Haddinden fazla ses çıkarır. Sefer malzemeleri meselesini de çözemedi. Bu başarısızlık karşısında sultan ne eder bilmem. Lakin haddini aşmaya devam ederse kafasını keser, obaya asarım, haberin ola.
Sultan Melikşah Hazretleri.
Sultanım,
Kurduğumuz oyun netice verdi. Kefere'ye saldırıp sefer malzemelerini geri aldık.
çok şükür üstümüzden dağ kalktı sultanım.
Bu işin aslan payı Sencer'dedir. Gayrı nazarımızda itibarı daha da arttı.
Sultanım, emriniz üzere Konstantiniye'de Sultan Tuğrul'un alamet koydurduğu Arap Camii'nin imamı Gazi dervişlerimizden Kasım el-Hurasani gelmişidir. Dikkat celbetmesin deyip değirmende bekletiriz.
İyi. Büyük sefere dair ona söyleyeceğim mühim şeyler vardır.